İki gün önce e, sulu sistemle, sulu yöntemle yaptığımız, sadece sıvıyla beraber yapıştırdığımız e, dolap kapaklarının kuruma sonrasında hep üzerinde herhangi bir şey kalmadı. İşte sadece e, kulpların olacağı yerler var. Onun dışındaki her taraf e, pürüzsüz bir şekilde dümdüz bir kaldı. Bu kuruma işlemi bittikten sonra bu kenarlarını kapatacağız. Bu e, yöntemde biraz iş uzun sürüyor ama e, en azından herhangi bir şekilde bir potluk kalmıyor veya üzerinde herhangi bir sorunumuz kalmıyor. Bunu daha sonra ters çeviriyoruz. Bu şekilde. Tabii daha öncesinde nereye yapacağınızı falan göstermiş, şey yapmış olmanız lazım, yazmış olmanız lazım. Daha sonra takma işlemi için sıkıntı yaşayabilirsiniz. İç kısımda da herhangi bir yaş veya ıslaklık kalmadığından bunu rahatlıkla tekrar bir ters çevirip önce kenar kısımlarını elimizle işaretleyerek yapacağız. Onun için öncelikle bir kenarı boşa getiriyoruz. Öncelikle bu kenar kısımlarını avucumuzun içiyle önce iyice bir iz çıkarmamız gerekiyor. Bu şekilde yaptığımız zaman kenarlarında e, boşluk kalmayacak. İyice bastıra bastıra kenarlarını yapıyoruz. Bunu yaparken de aynı şekilde e, iyice yapışması için de bastırarak geçiriyoruz bu elimizi. Böylelikle burada da herhangi bir potluk veya kabarcık kalmayacak. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra diğer tarafa doğru da aynısını yapacağız. Bütün köşeleri bu şekilde dönerek yapmamız gerekiyor. Aynı şekilde diğer uç köşeyi de yapacağız. Bu yapışmaları sağladıktan sonra ters çevirip köşeleri katlama işine başlıyoruz. Öncelikle çevirdiğimiz kısımları ayarlamamız gerekecek. Herhangi bir köşelerde veya kenarlarında şey kalmaması. Daha sonra elimizde işte e, makasla beraber düzgün bir şekilde köşelerin geleceği yerleri kesiyoruz. Bunu keserken Dikkat ederiz. Elimizi falan kesmeden. Aynı şekilde uç kısmından devam ediyorum. Bunu yaptıktan sonra önce bu köşeyi yapıştırıyorum. Bu köşeyi böyle yapıştırdığımız zaman gerisi için çok büyük bir sıkıntı olmuyor. Burayı tekrar düzeltiyorum. Köşe kısmını, çünkü köşeler problem olması istemiyoruz. Bunu bu şekilde yapıştırdım. Sonrasında bu uzun kenarı komple aynı şekilde avucumuzun içiyle veya parmağımızla herhangi bir hava kabarcığı kalmayacak şekilde yapıştırıyorum. Yapıştırırken spatulayı da kullanabiliriz. Bu menteşe yerlerini de maket bıçağıyla düzgün bir şekilde çıkarıp alabiliriz. Aynısını diğer için de yapacağım. Uzun kenarın bir tarafı tamamlandı. Şimdi kısa kenara geldim. Kısa kenarı daha önceden de yapıştırmıştım zaten. Bunu gene avucumuzun içiyle düzgün bir şekilde herhangi bir kabarcık kalmayacak şekilde gördüğünüz gibi yapıştırıyoruz. Bu fazla gelen kısmı kenar kısmında fazlalıklar oluşabiliyor. Bunu şu şekilde kesip aldığımız zaman burada tekrardan bu kısımda da var aynısı. Burayı da alacağım. Evet. Normalde bu kısmı alabilirdim ama çok önemli değil. Almayacağım onu, öyle kalacak. Diğer uç kısmında kesiyorum.
Diğer kenarı da kesiyorum. Kestikten sonra hani biraz önceki gibi yapıştırıyorum. Uzun bırakmayacağım bunu. Çünkü uzun bıraktığın zaman iç kısımda diğer kısım yapıştırdığı zaman problem çıkıyor. Yani hoş gözükmüyor. Bunu bu şekilde yapıştırıyorum. İyice. Daha sonra da bu kısmı avuç, avucumun içiyle yapmamıştım. Onu yapacağım. Onun için tekrar ters çeviriyorum. Kuruyup kurumadığını da aynı şekilde avuç içiyle kenarlarında potluk ve kabarcık kalmayacak şekilde yapıştırıyorum. Bunun kuruduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Siz aynı bu şekilde eğer yapıştırırsanız normal bir şekilde yapışıyorsa oradan anlayabilirsiniz ki bu kuruduğunu, kuruduktan sonra da normal e, şeyine geçebilirsiniz. Yani kenarlarını yapıştırmaya başlayabilirsiniz. Bu kısmını iyice yapıştıktan sonra çeviriyorum. Çevirince de diğer tarafı iyice yapıştırıyoruz. Bunu yapıştırırken hava kabarcığı kalmamasına dikkat ediyoruz. Bazen bu şekilde hava kabarcıkları kalıyor. Bunlar iç kısmındaki temiz olmamasından kaynaklanıyor. Temiz olsa bu bu şekilde kalmaz ve görüntü oluşturmaz. Bunun iç kısımda olması biraz tolere edilebilir ama dış kısımda kesinlikle olmaması gerekiyor. Şimdi aynı şekilde bu uç kısmını da halledeceğiz. Makasla kesiyorum. Alt kısmını da kesiyorum.
Diğer uç kısmını da kesip.